Herkese merhabalar, ben İlhami Usta. Alfa Bake and Food stüdyomuzda bugün kısık ateşle birlikte sizlere churros çalışması yapacağız. Dilerseniz yapım aşamasına geçebiliriz arkadaşlar. Tenceremize suyumuzu boşaltalım ve ocağımızın altını yakıyoruz. Bir miktar tuz, şeker ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştıralım arkadaşlar. Biraz da vanilya özü kullandık. Daha leziz, hoş bir aroması olsun istiyoruz. Isındıktan sonra yaklaşık kaynama noktasına geldiği zaman arkadaşlar Alfa Şef yağımızı tenceremize boşalttık. Erimesini bekleyeceğiz. Bir miktar da sirkeyi boşalttık. Evet, kaynama noktasına geldi. Biz şimdi hızlı bir dokunuşla bir ekler nasıl haşlarız arkadaşlar. Aynı o uygulamada olduğu gibi hızlı bir şekilde unumuzu yedirelim. Yaklaşık üç dört dakika kadar şöyle karıştırıp toplama aşamasına geldiği zaman ocağın altını kapatacağız. Oldukça katı bir kıvamda hamur elde ettik ve altını artık ocağımızın altını kapatıyoruz. beş dakika kadar soğumasını bekleyelim. Daha sonra yumurtalarını mikserde yedireceğiz. Onun için ara veriyoruz. Evet arkadaşlar, yaklaşık beş on dakika aralığında soğuma işlemini gerçekleştirdik. Tam soğumasın çünkü yumurtalarını yerken zorlanır. Evet, birer adet azar azar hamurumuza yumurtalarımızı ilave ediyoruz arkadaşlar. Son yumurtayı da ekledim ve artık toplanması için bekliyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır hale geldi. Şimdi mikserimizden alalım. Yapısal olarak biraz daha eklerden sert bir kıvamda hamur elde ediyoruz arkadaşlar. Bunu da bir kaba şöyle şu şekilde boşaltalım. Şimdi hazırlamış olduğumuz hamur biraz bekleme süresinde dursun arkadaşlar. Hamurumuz dinlenirken biz ganaj sosunu hazırlıyoruz. Kremamızı kabımıza boşaltalım. Benmari usulü yapıyoruz görmüş olduğunuz gibi.
Kremalarda yaklaşık yetmiş seksen derecelik bir ısıyla sosu hazırlamamız mümkündür. Eritiyoruz güzel bir şekilde. Bu arada ocağımız kaynadı. Tamam, suyun altını kapatalım. O buharıyla zaten sosumuz hazır hale gelecektir. Kremamız yeterli miktarda ısındı. Şimdi içerisinde çikolatanın erimesini bekleyeceğiz. Evet, artık ocağımızdan alabiliriz arkadaşlar. Burada karıştırma işlemine devam edebiliriz. Soğumasını beklemeden hemen genel amaçlı yağımızı da kabımıza ekledik. Burada zaten çözülecektir kendiliğinden. Ondan sonra sos işlemi tamamlanacaktır arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, fritözümüzde yağımızı ısıttık. Isınma noktasına geldi. Dinlenmiş olan hamurumuzu şimdi bir miktar alalım. Burada biz ince dişli bir düğü kullandık. Tercihen sizler de istediğiniz ebatta bir dişli düğü kullanabilirsiniz. Şöyle uygulamalı ben size birkaç tane göstereceğim arkadaşlar. Yaklaşık bu uzunluğa geldikten sonra hemen hızlı bir şekilde makasla yağımızın içerisine atıyorum. Yine aynı şekilde tüm işlemleri bu şekilde devam ettireceğiz. Yine burada yine dikkat ediyoruz. Kızgın yağ var. Kendimizi biraz uzakta tutalım. Bu işlemi yaparken oldukça dikkat edelim arkadaşlar. Bir miktar uygulamalı olarak sizinle paylaştım. Bundan sonra kızarması için bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, churroslar kızardı. Hafif bir şekilde biraz süzülsün. Ardından tarçın ve şekerden bir karışım elde ettik. Buna da dikkat edelim hemen her tarafını. Churrosumuz tamamen soğumaya bırakıldı. Daha evvelden hazırlamış olduğumuz ganaj sosuyla servis edip sunuma hazır hale getirebilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.